Herkese merhabalar dostlarım. Beni gerçek anlamda heyecanlandıran bir projeyle karşınızdayım. Bir testnette karşınızdayım. Neden beni heyecanlandırıyor? Size gerçek anlamda para kazandıracağını düşündüğüm projeler beni heyecanlandırıyor. Bugün bir testnetten bahsedeceğim. Testnet'i anlatacağım. Üstelik testnet'e kayıt olurken herhangi bir para ödemiyorsunuz. Cebinizden bir kuruş bile çıkmıyor. Ve karşılığında da gerçekten bir şeyler kazanacağınızı düşünüyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olarak ve bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Haydi videoya başlayalım. Arkadaşlar, Islander Testnet etkinliğinden bahsedeceğim. yirmi bin dolar değerinde I S A airdrop'u yapıyorum diyor. Fakat bu ön satış fiyatından bu etkinliği yapıyor. Yani açık konuşayım, bu proje için kırk veya elli x beklentim var. Eğer elli x yapmış olursa bir milyon dolar değerinde airdrop yapmış olur. Bence güzel bir rakam ve katılanların buradan ciddi anlamda kazanabileceğini düşünüyorum. Şöyle düşünün, herhangi bir kaybımız yok. Bir şeyleri deneyeceğiz ve karşılığında da airdrop'tan bir para kazanacağız. En son SafePal airdrop'unda bu kadar heyecanlıydım ve SafePal airdrop'una katılanlar iki üç bin T L kazanmıştı. Bazıları, e, referans linkten daha fazla kazananlar da oldu. Islander airdrop'u biraz, testnet'i daha doğrusu arkadaşlar biraz karmaşık. Yani gerçek anlamda, e, dikkat etmek gerekiyor. Şu an YouTube'da bununla ilgili doğru düzgün kaynak yok. Yani izlediğiniz video YouTube'da çekilmiş ilk kaynak. Kapsamlı bir şekilde anlatacağım A'dan Z'ye çünkü e, MetaMask'a Fuji Network'ünü kurmak gerekiyor. Her şeyi detaylı bir şekilde anlatacağım. Videoyu sıkı bir şekilde takip edin. Haydi başlayalım artık. Islander Testnet etkinliği yirmi bin dolar değerinde I S A airdrop yapıyorum diyor. Şimdi projenin beni heyecanlandıran ve iyi yerlere geleceğini düşündüren şeyleri ne? Hemen onlara bakalım. Öncelikle projenin arkasında büyük borsalar var arkadaşlar. M X C gibi, X T gibi büyük borsalar var, kapitaller var. Projenin arkasında arkadaşlar Avalanche var, Kalao var, Yay Games var. Bunlar hep Avalanche ağındaki, bunlar oyun tokenları. Avalanche da bir I D O platformu. Şimdi ben bu eğer partneri ise Avalanche, buradan şunu anlıyorum. Demek ki Islander I D O'sunu Avalanche üzerine yapacak. Yani ön satışını Avalanche üzerinde yapacak ve Avalanche üzerindeki oyun ön satışlarının ortalama kırk x yapıyor. Şu ana kadar Yay Games hariç çok iyi yerlere geldi. Ve burada CryptoRank gibi çok büyük isimler var projenin arkasında. Şimdi aşağı iniyoruz. İlk olarak bu sayfaya girmek için video altında bir link bırakıyorum arkadaşlar. Bu linkten tıklarsanız eğer bu sayfaya erişiyorsunuz.
İlk önce kayıt olacağız. Buraya bir mail adresi yazacağız. Buraya da Avax C-Chain Wallet adresi yazacağız. Avax C-Chain Wallet adresi demek bizim MetaMask cüzdanımız zaten. Eğer MetaMask nasıl kullanılır bilmiyorsanız mobil kartlara bir link bırakıyorum ve video altındaki açıklamalarda link bırakıyorum. Oradan MetaMask'ın kullanımını dikkatli bir şekilde izleyebilirsiniz. Geldim, adresimi kopyaladım. Dikkat edin, Avax C-Chain kurulmuş bir MetaMask'ta paylaşıyorum adresi. Geldim, mail adresimi yazıyorum. Bu cüzdan adresi ve mail adresi benim sırf bu etkinliği size gösterebilmek için oluşturduğum öylesine mail adresleri ve cüzdan arkadaşlar. Robot olmadığımı beyan ettim. Join us now dedim. Şimdi bize çeşitli görevler geldi buraya. Çeşitli görevler var. Şimdi sırayla bunları yapacağız. Bunlar basit görevler. Bizi Twitter'dan takip edin. Ee, burada Twitter'dan takip et diyorsunuz. Uygulama izin verip sizin onu takip etmenizi onaylamış oluyorsunuz. Sonrasında isterseniz Twitter'dan uygulama izinlerinden kaldırabilirsiniz. Islander'ın testnet tweetini retweet etmenizi istiyor. Yine buna da onay verdik. Bakın on entry geldi. beş giriş buradan geldi. Discord kanallarına katılmanızı istiyor. Eğer Discord'unuz yoksa bunu yapmak zorunda değilsiniz. Burada her bir ekstra işlem yaptığım zaman kazanacağımız miktar artıyor. Öyle düşünebilirsiniz. Bizi Facebook'ta beğene tıklıyorum. Burada beğenmiştim zaten az önce. Facebook gönderimizi paylaş'a tıklıyorsunuz. Buradan bu gönderiyi paylaşarak yine aynı şekilde görevi tamamlamış oluyorsunuz. Telegram resmi kanalımıza girin diyor. Kanala katılıyorsunuz. Ben kanala katıldım. Telegram e, anons kanalına katılın diyor. Open in Web deyip katılabiliyorsunuz. Ben katıldım. Bizi Medium'dan takip edin diyor. Medium hesabınıza bir mail adresiyle girebilirsiniz. Bu görevi de tamamlıyoruz. Refer your friends diyor. Bu linki arkadaşlarınızla paylaşarak her birinden tekrar artı elli giriş girdi alabiliyorsunuz. Şimdi buradan sonra artık karmaşık kısmı başlıyor. Burada dikkatli izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi burada testnet nokta theislander nokta i o'da bir hesap oluşturmanızı istiyor. Ve bunun karşılığında yes or no demenizi istiyor. Biz önce hesap oluşturacağız. Sonra geleceğiz buraya yes yazacağız. Video altında theislander nokta i o linki diye bırakıyorum. Buradan takip edebilirsiniz. Burada mail adresimizle giriş yapacağız. Az önce kullandığımız maili kullanıyorum ben. Bir şifre yazıyorsunuz. Ve bir tane de isim yazıyorsunuz rastgele. Deneme hesap dedim ben. Create an account dedim. Ana sayfaya dön dedim. Şimdi ilk olarak benim mail adresime bir tane mail geliyor.
Bakın Islander Team'den. Islander bu arada adacı demek. Bu adalarla ilgili bir oyun. Bu linke tıklayarak hesabımı onaylamış oldum. Artık benim Islander'da bir hesabım olmuş oldu. Şimdi buradan sonra artık MetaMask'ın Fuji Network kısmı başlıyor. Şimdi normalde Mainnet Ethereum ağı ve Avalanche Mainnet C-Chain ağı var. Fakat bunlarla ben bu projeye dahil olamıyorum. Neden? Avalanche'ın bu mainnet'i, bir de testnet'i var. Testnet'te de bu, bu tarz projelerin testnetlerini yapabilmesi için Avalanche Fuji Testnet adında bir ağ var. Test ağı. Bunun için şu linki bırakacağım aşağı. Burada bilgileri gireceğiz. Fuji testnet'ini kurmamız lazım. Bakın bu mainnet'i az önce gördüğünüz. Bu ise Fuji testnet'i. Bakın docs nokta avax nokta network'tayım. Avax'ın kendi sitesindeyim. Buraya tıklıyorum. Expand View dedim. Geleceğim, burada bilgileri tek tek kopyalayacağım. Sağ üstte geldim. Network ekle dedim. Network ismini girdim. Bunu sağ tıkladım. Bağlantı adresini kopyala. Yapıştırdım. Chain I D kırk üç bir bir üç. Sembol yine AVAX. Ve burada da Explorer'ı kopyalıyorum. Kaydet dedim. Şimdi burada arkadaşlar bizim ayrı bir ağımızı kurmuş olduk. Şunu tekrar vazgeçtirelim. Bakın ağımızın ismi ne? Avalanche Fuji C-Chain. Şimdi burada gas fee'leri ödeyebilmemiz için bizim bir AVAX'a ihtiyacımız var. Bu AVAX da bedava arkadaşlar. Bunun için de faucet nokta avax tire test nokta network. Bunun linkini de aşağıda paylaşacağım. Video açıklamasına dikkat edin. Geleceğim buraya, adresimi yapıştıracağım. Kopyaladım. Yapıştırdım. Ben robot değilim dedim. Ne diyor? Bu diyor beta çalışmasıdır. Bu diyor testtir diyor. Buradaki şeyler gerçek değildir diyor. Bakın on AVAX'ım oldu. Artık benim işlem yaparken harcayacağım AVAX'larım var. Bu paraların hiçbiri gerçek değil arkadaşlar. Bu bir testnet. Yani bu bir deneme ağı. Test ağı. Burada saatte bir tekrar on AVAX elde edebiliyorsunuz. Çıktım artık buradan. Tekrar geldim. Şimdi artık testnet nokta theislander nokta i o'dayım. Connect your wallet'a tıklıyorum ve MetaMask'ımı bağlıyorum. Sonraki dedim ve connect ettim. Tekrar ediyorum. Bu siteyi şu an biz Avalanche Fuji C-Chain'de kullanabiliriz. Mainnet'te kullanamayız. Arkadaşlar izlediğiniz video ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi iki yüz T L değerindeki ödülü kazanacaktır. Kazananı bir sonraki videonun sabit yorumunda ve Telegram grubumuzda paylaşıyoruz. Tekrar geldim.
Buraya yes yazıyorum büyük harflerle ve cevabımı kabul ediyorum. Şimdi bu adrese tıklıyoruz. Geldim, yapıştırdım. Görev on diyor ve benden şunu istiyor. Buradan bir tane link oluşturmamı istiyor. Referans linki oluşturmamı istiyor. Bunu oluştur diyorum. Onaylaya bastım. Confirm ettim. Bakın bir U R L'm oluştu. Bunu kopyalıyorum. Ve burada yapıştırıyorum. Şimdi quiz yapmamı istiyor. otuz puan vereceğini söylüyor. Tabii şunu atlamışız. Burada da bizim kayıt olduğumuz mail adresini istiyor. Bunu da kaydettik. Quiz'e geldim. Quiz'e geldim. Burada da şurayı açmamı istiyor. Geldim, bu adresi yapıştırdım. Quiz'i çözeceğiz. Take diyorum. Tekrar take'e tıkladım. Islander nedir diyor. Bir öğren kazan oyunu. Islander ne yapar diyor. Bunların hepsini yapar. Kim Islander kullanır diyor. Proje sahipleri. Islander token'ı nedir diyor. I S A. Buradaki cevap da arkadaşlar all of the options olacak ve submit ediyorum. Görevi başarıyla tamamladın diyor. Ve ben robot değilim. Tıklıyorum, buradan sonra bacaları işaretliyorum. Ödülü ala basıyorum. Onaylıyorum. Confirm ettim. Şimdi burada şunu diyor. Quiz'i cevaplayın diyor. Quiz'i cevaplarsanız karşılığında da iki tane I S A token'ı kazanıyorsunuz ve bunun ekran görüntüsünü buraya yükleyin diyor. Bunun için şunu yapacağım arkadaşlar. Geldim ve ben quiz'i tamamladım zaten. Şimdi burada bu token'ı artık benim cüzdanıma eklemem lazım. Geliyorum. Burada I S A token'ı görmemiz lazım. Bunun için de import ediyorum. Contract adresini girdim. Zaten sembol otomatik olarak çıktı. Add custom token dedim. Bakın iki tane olduğunu gösterdi zaten. Artık benim burada iki tane I S A token'ım gözüküyor. Şimdi bunun ekran görüntüsünü yükleyeceğim. Bunun için ben Mac kullanıyorum. Tam ekran kopyasını aldım. Direkt masa üstüne kaydoluyor.
Buraya tıklayarak o resmi seçtim masa üstünden. Bakın burada iki I S A gözüküyor küçük bir şekilde. Complete dedim. Buradan da anketimize katıl diyor. Deneyimlerinizi paylaşın diyor. Ben beğendim diyorum. İstediğinizi işaretleyebilirsiniz. Submit answer dedim ve buradan da girdilerimi aldım. Bakın şu an sizlerle beraber bütün girdileri tamamladık. Bu referans linkinizi de paylaşabilirsiniz. Umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Bu da Islander'da böyle bir oyun, bir ada elde ediyorsunuz. Orada bir rezidans, yani yerleşim yeri kuruyorsunuz. Bir oyun, N F T oyunu. İçinde N F T projeleri de var. Ve ben iyi ses getireceğini düşünüyorum. Gördüğüm kadarıyla Avalanche'da I D O'sunu yapacak. Sizler için bu tarz içerikler üretmeye devam edeceğim. Siz de kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Aklınıza takılan her şeyi yorum olarak sorabilirsiniz. Bu benim Twitter hesabım. Beni buradan takip edebilirsiniz. Bu bizim sohbetleri yaptığımız Telegram grubumuz. Buraya katılabilirsiniz. Bu da benim YouTube kanalım. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.